Bütün cesaretini toplayıp eski senden kurtulman ve yenilenmen için fırsattır yeniden başlamak. Bu yeni şehirde gerçek sen olursun. Efendilikten kalma yıpranmış ceketini, üstüne yapışan kibar gömleğini, düşünmeden giydiğin yardımsever eldivenini nefretle fırlatırsın. Takdir ederken çıkardığın saygıdeğer şapkaya, her yerinden çekiştirilen melek kanatlarına hiç gerek yoktur burada. Senden başka her şeyi ve herkesi memnun eden idareci adam, istifa mektubunu koyar masanın üstüne. Adım adım sıyrılırsın eski senden. Geçmişin yükünü, sana gülen sinsi yüzleri sıfır çizgisinin gerisinde bırakıp sıfırlanırsın. Korkularını, dilinden düşmeyen acabalarını, ürkek bakışlarını sıfırlarsın. En hafif halinle yeniden başlarsın sır dolu yolculuğuna. İlk yolculuğu da kendine yaparsın. Kıyıda köşede kalmış, korkularınla sarmalanmış ve seni üzen tüm gerçekleri bir güzel itiraf edersin kendine. Ardından yüreğin seni kolayca pusulasına kilitler. Uzakta, hem de çok uzakta bir yerde sana binlerce şans verebilecek yeni bir memleket arayarak yoluna devam edersin. Hatalarını, umutsuz bekleyişlerini, insanların senden beklentilerini oracıkta bırakıp yeni bir zamana, yepyeni bir hayata koşarsın. Daha önce denemediğin ayakkabılarınla tozu dumana katarsın. Kanı deli akan gencin delikanlı kalbi vardır sende. Koşarken yorulmak nedir bilmezsin bu yeni şehirde.